Söylemesi tuhaf. Bir ağır koku, Filibe'nin ortasında sessizce, taş taş, sokak sokak yayılır durur. Gözleri cam, güzel Bulgar kızının, kuğular misali seyrine inat, günah bir engerek, pusuda durur. Nazlı Meriç, mahzun, bulanık akar, yaşlı kadınlarda ancak sezilen bir tuhaf, korkulu, ölümün hüznü. Güzel Bulgar kızlarında yok ama, gönül kıyısında birden çekilen hayat denizinin, güllerin hüznü. Kızıl kiremitler, mavi çiniler, öksüz kalmış bir çocuğun gözyaşı. Hepsi, hepsi donmuş, bir buzdan heykel. Meriç kıyısında bir Ali Osman mirası camiler, bir şefkatli el. Filibe'nin ortasında bir şair, gönlünde bir bahar, çiçek çiçek yaz. Çarşıya yayılan ağır kokuda, a dostlar, doğrusu günahın sesi, ecelin busesi var gibi biraz.